Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyrim'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir devam et dedik. Ağır zırh yeteneği yüksek olanlar demir, çelik, cüce, ork, abonoz ve daedra zırhlarını daha etkili kullanırlar. Kullanırları ben kendim ekledim. Herhalde kullanırlardır. Çünkü göremedim orayı. Evet, en son buradan atlamıştık hatırlarsanız. Buradan yardırmaya başlayalım. Bu tarafa doğru. Ulan buradan da mı atlayacağız yoksa? <laughs> Yok, buradan atlarsak ebemizin... Aa! Oha! Yanlışlıkla düştük ha. Olsun. Sanki ben düşmüşüm gibi bir şey yaptım ama. Ses çıktı benden ama. Şurası ne birader? Burada kasa var. Kasa değil mi o? Görünmüyor. Kuru kafa gördüm. Kasaymış ya. Julinos'un madalyonu. Julinos madalyonu. İyi, güzel. Burada burayı hatırladım ha. Şurada. Şimdi tek oynarken mi? Aha, orada bir şey var. Yengeç mi o? Evet. Bu taraflarda ayı vardı ya. Bir eve saldırmış. Orası burası değil mi acaba? Bu salak beni görmedi mi acaba? Görmemiş demek. Aha. Aha aha. Dur lan dur. Çekil şimdi. Oğlum bir çekil ya. Ama babacım bir git ya. Bak orada Talmorlar var. Gördüm. Evet evet evet. Talmor gördüm. Talmor. Ulan köpek soyları gelin buraya. Tarikatınızın var ya. Bir koyayım şöyle buradan. Zıpt. Ne oldu Talmor yargıcı? Gel gel gel. Şşş, sen bir geber. Ne oldu? Kaçtı değil mi? Vay köpek oradaymış, kaçmamış. Gel gel buraya gel.
Oğlum o nereden vuruyor lan beni? Vay köpek vay. Dur dur seni oradan uçuracağım. Uçuracağım seni dur. Dur hele bir gelsin bir. Gücün bir gelsin yerine gelsin bir. Heh. Şimdi canını okudum. Neredesin lan? Oradaysan var ya. Ölümlerden ölüm beğen. Finish'im yapacağım çünkü sana. Ana kaçtın mı? Ha. Yukarı gel yukarı. Ananı avradını. Oğlum. Buraya gel buraya. Ha. Buraya gel. Gelsene buraya ya. Deli midir nedir? Hop. Dostum. Ölümlerden ölüm beğen lan. Vay köpeğe bak. Ulan senin Allah'ın var mı? He? Ulan anamı ağlatıyordu ha. Farkındasınız değil mi? Çiyan yumurtasıymış. Pislik. Köpekler sizi. Nefret ediyorum bunlardan ya. Şunu alalım yalnız. Bu yolu tekrardan takip edelim bence. Köpek seni. Bu kim lan? Ha. Çocuk sandım ha bu. Merhaba dostum. Korkma korkma, bir şey yapmayacağım sana. E korkma dedik. E korkma. Ana öldü lan. Hık dedi gitti lan. Orada bir şey var ha. Ana bu da mı öldü? Oğlum ben şakasını attım onu ya. Neyse madem öldü postunu alalım. Ha yengeç. Bızdık yengeç de varmış bak yavrusu. Issız kent Markarth. Bu tarafa doğru bir ilerleyelim. Bugün böyle gezinti yapıyoruz arkadaşlar. Onu söylemedim. Bak burada biri mi var?
Dibella mabedi. Evet. Para kesesi. Çelik hançer. Yok mu? Dövülecek adam yok mu? Yok. Aha bak. Ha. Tamam tamam hadi. Kaçma kaçma. Dur ben seni geçeyim. Yoksa uçurabilirim yani. Hafif kontrol sistemimde şey var. Bak beni geçme. Uçurabilirim yani. Aha sizi uçururum ama kurtlar. Gel buraya gel. Neredesin? Uhu buradayım. Oo görmüyor musun lan? Gel işte. Heh. Gel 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 gel. Gel. Sen de gel. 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 O gitti. Ölmedi. Öldü. Neredesin lan? Korktun deme benden. Buraya gel gel. Seni de böyle düşürürüm işte. Yallah. Hayda. Oğlum. Sen nereden çıktın lan? Öldün de geri mi geldin? Anlamadım ki. Üsküdar'a giderken. Bu kim şimdi? Hadi bakalım. Sen kimsin koçum? Ceza memuru mu? Oğlum. Niye ki ben ceza mı işledim? Dostum. Bak seni de ittiririm buradan aşağı. Bak gerçekten. Yapma. Uyarıyorum. Üçe kadar sayıyorum. Bak. Saklanma. Saklanma. Gerizekalı. O üstündeki çelik yeleği uçururum. Tamam mı? Şelaleden düşeceksin lan. Sen salak, şelaleden gideceksin aşağı. Seni bir tökezletirsen var ya. Ne oldu? Gel gel. Gelsene. Gel hadi, yüzmeyi bilmiyor musun? Kafasına sıçtım. Ee, dur bir daha seni bir ittireyim de. Sen kendine bir gel. Şelaleden düş aşağı. Dur dur. Hı. Şuradan açı yakalamaya çalışıyorum da.
Selam söyle. <laughs> Salak. Ben de atlayayım mı acaba? Aha canı gitti lan. Hop. Memur neredesin memur? Buradayım. Oğlum salak mısın sen? Buradayım diyorum. Huu. Kafayı vurdu herhalde o. Gitti onun kafa. Lan. Beni mi bekliyor acaba? Oğlum buradayım burada. Mersi mersi yok. Madem memursun. Cezamı verecektin. Aha kayanın içinden geçti. Çelik katman. Şimdi babacım bunu alırsak güzel paraya da satılıyor lan. Aldım lan. dört yüz doksan iki. Hoşça kal. Güle güle. Atacağım. Bu ne? Ha bu şeyin. <clears throat> Şafak söken kırk bir. Kavuran kuzeyli şey daha iyiymiş ha. Ya yok mu şöyle şeyleri? Tüh. Yok baba, bunları çıkarsak ne olur? Bu ne lan? Ay Allah belanı vermesin. Çırak başlığı. Bak şundan altı tanesini çıkaralım. E, aynı fiyata geliyor o zaman. Neyse çıkaralım hadi. Oldu mu? Lan olmadı ya. Bir de iksir içersek. Oh. Tamam. Hoppa tamam.
Nerelere geldik biz? Ben bilmiyorum buralara. Ayıkamadım ya da daha. Ha bak ileride bir şey var ama. Köy mü burası? Neresiydi lan burası? Gelmişiz biz buraya. Aa, tamam, geçen gün geldik ya buraya. Görev vardı. Boş ver boş ver, hiç girmeyelim. Akçay'a gidelim hemen. Tabi buraya gelmiştik. Akçay nerede oğlum? Heh. Üstümüzdekileri bir satalım. Hitabetimiz artması için aslında, yani para için değil de hitabet arttıkça daha iyi olacak.
Good to have you by my side, friend. I need reliable people around.
Oğlum arkamda durmuşsun. Neler yapıyorsun öyle?
You're someone who can get...
Selamlar. Eyvallah.
Got some good pieces out here. The finest weapons and armor.
Sen de doğru işler yapıyorsun ki ben de senin yanındayım. Ablacığım. Şimdi derimiz var. Şunu satalım ya. Bunlar bizim. Şunu satalım. Şunu satalım. Güzel. Sat gitsin, bunu kullanmayız. Korindan cevherini sat. Kurt adam kürkü. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Madness Ore. Orichalcum. Bunu sat. Çelik katman. Sat. Oh.
Don't forget to check inside the shop if you need anything.
Eyvallah. Eyvallah ablam. Sağ ol. Şunu hemen deri tezgahından tık tık halledelim. Derilerimizi alalım.
I don't claim to be the best black white.
Blacksmith.
Eorlund Greymane's got that. All I ask is a fair chance.
yirmi beş yeter mi acaba? Şunu da hemen buradan bir post bileklik. Tık tık tık. otuz bir olur mu? Vallahi oldu. Hatta buçuk bile olacaktı ama deri şeritimiz kalmadı. Olsun, olsun.
Have you met my father? I helped my father in more ways.
Abla bir çekilseydin de ben bir baksaydım şuna ya. Neyse tamam.
Parlak yapıyor. Ben üstümüzdeki kılıcı. Babacım tamam ya. Ben gideceğim gideceğim. Görevim var biliyor musun? Ha. Gideceğim ben. Ne istiyor? Abanoz istiyor. Çiva istiyor. Bunu satarız ya. Abi bunu niye biz kullanmıyoruz? Bunu satalım bence. Kavuran on beş puanlık hasar veriyor. on puan yakar bir, bir ortak öldüğünü etrafındaki ortakları da yakan bir patlama olma ihtimali vardır. Tutuşan hedefler fazladan bilemedim. Yalnız şunu bir yükseltseydik aslında kırk ikiye. Abla sende şey var mı?
Some good pieces looking to protect yourself or deal some damage.
Abanoz mu istiyordu ya? Şunu alalım bari.
Don't forget to check inside the shop if you need anything.
Hayda. Ha, şeridimiz şeyimiz yok zaten. Olsun, otuz iki olur mu acaba? Ha, otuz bir olacak daha. İyi oldu. Güzel. Şimdi bakalım. Aynı mı? Mesela Abazon'u Abazon. <laughs> Ha bak arttı. kırk altı oldu hasarı. Güzel. kırk iki. Oo, bayağı on veriyor ha. Buna elli veriyor. Buna on veriyor. Buna dokuz veriyor. Ama elli yapıyor buna da. Ben biraz daha arttırayım da şeyi.
I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun. Eorlund Greymane's got that honor.
Aynen aynen. Doğru doğru.
Man's steel is legendary.
Doğru.
All I ask is a fair price.
Şuradaki bir şeyciye bir bakalım. Bu adamın o şeyi iyiydi herhalde ya. Okçuluk.
Ah, hello, my Nord friend. An archer, huh?
Eyvallah.
I've got just what you need.
Okçu derler. Evet, okçu derler bana da. Avlanma yayı. Cüce yayı. Abanoz yayı yok herhalde zaten. Şunu alabilirim dostum.
Ruh bağlayan avlanma yayı. Yok. Zayıflık. Sen de bizim şeyi yapıyorsun herhalde. Çelik ok sattığına göre. Gidiyor oradan topluyor. Giysi olarak ne vardı baba sende? Ha, hepsine baktık zaten.
Thank you very much for your business.
Ne demek? Görüşmek dileğiyle. Akçay'ı seviyorum ya. İnsanlarını da seviyorum. İnanın bana. Evet arkadaşlar. Ya şu zırha var ya, bayılıyorum ha. Şuna baksana abi ya. Çok iyi yapmışlar. Mükemmel. Evet, adamımıza da baktıktan sonra şu duruşa bak bizim de ya. Ben de adamımıza Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.